Bulutun üstüne düştüğü yer siyah, görüyor musun? Bulutların olduğu yer. Gördüğünüz gibi Tuz Gölü bizim büyük bir hazinemiz. Bunun bu gördüğünüz pembeliği yılın bu yılında oluşuyor, meydana geliyor. Bu güzellikleri Turizm Bakanlığı olsun, diğer yetkili kurumlar olsun, bunun hem tanıtılması hem ülkemiz için büyük bir veli nimet. Şimdi tuzumuzu Şereflikoçhisar ilçesinde çok güzel ham madde olaraktan kullanımını çok güzel yapıyorlar. Gerekli tesis, gerekli işletmeler var. Ama lakin gölün tanıtımı ve turizme kazandırılması ilçe için çok büyük önemli. Mesela bu gördüğünüz pembeli gölün belli kısımlarında meydana geliyor. Bunun tanıtılması ve bunun gibi tesislerin çoğaltılması hem ilçe ekonomisi adına hem de ülke ekonomisi adına büyük bir getiri sağlayacağını düşünüyoruz. Ve bunun için de gerekli adımların yapılması bizim için ve ilçemiz için çok önemli. Çünkü gelişmek, yani öyle bir sanayileşmemiz yok. Ama en azından bacasız sanayi dediğimiz turizmden faydalanmak bizim için en iyi mutluluk olsa gerek.